kardeşim. Affet beni. İnan bana sebebini bilmiyorum. Bilseydim abimin suçunu üstlenmezdim. Sen de hiç yere gencecik yaşına bir alçak yüzünden öldün. Ama merak etme. Ben onun cezasını ödeteceğim. kendi ellerimle polise teslim edeceğim. Benim artık öyle bir abim yok. O benim için öldü. Efendim abi. Ali neredesin? Çok merak ettim seni ya. İsmet geldi. Cemal'le çok kötü kavga etmişsiniz. Ne oluyor? İyi misin? Değilim. Ama merak etme toparladım. Abi biz seninle çok büyük acılar çektik. Ama inan bana ne sen ne de ben bunu hiçbir zaman hak etmedik. Ali neden şimdi böyle konuşuyorsun? Ne oldu ki? Korkutma beni. Korkma canım. Her şey çok daha güzel olacak. Bana şu an hiçbir şey sorma. Zamanı gelince her şeyi anlatacağım sana. Hayır öyle olmaz. Bana şimdi anlatacaksın her şeyi. Bekle canım. Lütfen. Daha fazla üstüme gelme. <laughs> tamam Ali tamam. Sen iyisin değil mi? İyiyim iyiyim. Merak etme. Hadi görüşürüz.